Az önce bir arkadaşımın sosyal medyada akran zorbalığı ile ilgili bir paylaşımını gördüm dostlar. Evden çıkmak üzereyim. Sizinle çok hızlı, kısa bir anımı paylaşmak istedim. Aslında bu benim için çok zor bir paylaşım olacak ama işte korkularımızın, o yaşadığımız travmaların üstüne gitmek, bir şekilde onları çözümlemede bence önemli bir yol. sekiz yaşında başıma gelmiş bir olay. İlkokulda. İlkokul öğretmenimiz bizi bir resim sergisine götürdü. Adana'da İsmet İnönü İlkokulu. Ve bu resim sergisine okula yakındı, yürüyerek gittik bütün sınıf. Kalabalık bir sınıf. Hoca açısından da tabii ki çok zor o kadar çocuğu kontrol altında tutmaya çalışmak vesaire. Ama ben hep şunu söylüyorum: bir işi ya severek yapın ya gerçekten elinizden gelen en iyi şekilde yapın ya da yapmayın. O yüzden ilkokul öğretmenim birçok anlamda iyi anmıyorum açıkçası ama başıma gelen bu olay geçtiğimiz haftalarda yaptığım bir çalışmada çok büyük bir travma olarak ortaya çıktı. Yani çocuklukta sekiz yaşında başıma gelen bu olay. Şimdi bu, bu olayı aslında detayını anlatmadan çok kısa şöyle bir örnek vereceğim. sıfır altı yaşta, sıfır on iki yaşta başımıza gelen bazı çok şu anda çok normal olabilecek olaylar o dönemde o çocuk aklımızla çok büyüttüğümüz, gerçekten psikolojik olarak çok büyük travmalara yol açan olaylar olabiliyor. Ben Amerika'da bir konferansta bir kadının bir hikayesini dinlemiştim. Çok küçükken e, babası diyor ki, evladım sen şu bankta otur, ben birkaç dakikaya geliyorum diyor. Ve o birkaç dakika sanırım biraz uzuyor, dört beş dakika. Çocuk aklıyla o kadar korkuyor, o kadar panikliyor ki şöyle bir inanç oluşturuyor o an ve bütün yaşam boyunca kırk ile elli yaşlara kadar o inancın etkisinde kalıyor. İnanç şu: her zaman sevdiğim insan beni terk eder. Çünkü babasının onu terk ettiğini düşünüyor, geri gelmeyeceğini düşünüyor. Çok çok büyük bir travma aslına bakarsanız. Ve diyor ki kadın, konferansta söz alıp konuşmuştu. Ben kırk elli yaşına kadar hiçbir adamla ciddi düzgün bir ilişki yaşayamadım diyor. Çünkü hep bilinçaltım diyordu ki bu adam beni terk edecek. Yatırım yapma, uğraşma, eninde sonunda seni terk edecek diyor, diyor. Yıllar sonra bir çalışmada e, o küçük halini, o çocuğun o yaşadığı travmayı ve o oluşturduğu korkuyu, büyük korkuyu, kısıtlayıcı inancı oluşturduğunu anlatıyor. Neyse, ben de birkaç hafta önce işte e, bir çalışmada gururumun çok kırıldığı bir anı üzerine e, çalışmam istendi ve bir şekilde bu sekiz yaşındaki halime gidip e, bu yaşadığım olayı hatırladım. Olay neydi? Biz ilkokul sınıfı olarak e, bir resim sergisine gittik. Resim sergisi Adana'da bir böyle e, ana caddede ama bir iki basamakla aşağı inilen bir yerde. Çok kalabalık olduğumuz için sırayla biz çocuklar girip çıkıyorduk. Çıkanlar da serginin önünde bekliyordu. Hemen yan tarafta da Bir böyle çerçeveci dükkanı gibi bir şey vardı. Hayal meyal hatırlıyorum ama dükkanı tam hatırlamıyorum ama olayı fotoğrafik bir şekilde hatırlıyorum. Çok önemli. Fotoğrafik bütün olayı sinema izler gibi şu anda izleyerek hatırlıyorum. Önünde böyle mavi önlüklü orada çalışan iki genç adam vardı. Ben şimdi sekiz yaşında olduğum için o zaman genç adam diyorum. Ama şimdi dönüp baktığımda tahminimi söyleyeyim on dört ile yirmi yaş arasıdır bu iki kişi. Yani e, ya çocuklardır on sekiz yaş altı ya bir tık üstüdür. Oradaki çıraklar gibi düşün. Mavi önlüklü önde oturuyorlardı. Ve e, doğal olarak eğitim seviyesi düşük iki genç çocuk. E, şimdi onlar bana bakarak bana laf atmaya başladılar. Durup dururken biz böyle arkadaşlarımıza bekliyoruz. İçeriden çıkanlar şey yapıyor. Ben özellikle ilkokulda çok çekingen, çok az konuşan bir çocuktum. Bu ayrı bir hikaye. Hani ilkokul öğretmenimin bunda çok etkisi var. Neyse bunlar bana ağır böyle hakaretlere varan laf atmaya başladılar. Tipimle dalga geçiyorlardı. İşte dişlek diyorlar. Oha şuna bak, dişleye bak falan diyorlar. Çocuklar gülüyor falan. Çocuklar acımasız biliyorsunuz. E, filtresiz daha doğrusu. Yani düşünmez. İşte şöyle böyle tipine baktın mı, aynaya bakmadan evden mi çıktın bilmem ne. Ama o kadar üzüldüm ki ben çocuk aklımda bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Ama yani o kadar efendi bir çocuğum ki hani böyle işte küfür yok, bir şey yok, nazikçe kendimce savunmaya çalışıyorum bilmem ne. O ara bizim ilkokul öğretmenimiz çıktı. Çıktı tam resim sergisinden. Bu çocuklardan biri şöyle dedi. Hoca hanım, hoca hanım dedi. Baksanıza şu terbiyesiz öğrencinize, bize ne ağır laflar ediyor dedi. Beni gösterdiler. Hoca bana döndü. Adamlar bana bakıyor. Ben böyle şoka girdim. Yani orada işte dört beş dakika bana ağır böyle zorbalık yapıldı. Hani şu anda akran zorbalığı çok büyük bir konu. Birazdan çok kısa bahsedeceğim ondan. Ve bir çocuğa yapılan zorbalık dedim ya çok travmatik bir şey. Çok travmatik bir şey. Şu anda bu yaşta kırk yedi yaşında çalışmada ortaya çıkıyor. İnanılmaz bir zorbalık yapıldı ve bir de üstte böyle bir suçlama yaptılar. Bizim öğretmen bana öyle bir baktı ki, yani böyle sınıfa gidince görüşeceğiz gibilerden baktı dostlar. O an ben gittim yani. Hani sınıfa nasıl yürüdük, nasıl şey yaptık, nasıl korkuyorum size anlatamam. Küçücük çocuğum. Ve sınıfa gittiğimizde öğretmen kısa bir konuşma yaptı. Çok sinirliydi mizacı gereği ve dedi ki şimdi bu gezide yaramazlık yapanlar dedi tahtaya çağıracağım. Bir arkadaşımız çağırdı. O bir şey yaramazlık yaptı. Sanırım sırayı bozmuş yürürken. Ee, şimdi bir de dedi Ahmet dedi sen gel dedi. Beni rezil ettin bilmem ne. Bana böyle ağır laflar söyledi, gururumu kırıcı. Ve ikimize bir birer tokat attı. Yani o tokat benim için çok sert bir tokattı. Şiddeti önemli değil. Çok sert bir tokattı. Dedim ya kırk yedi yaşında bir terapide, bir çalışmada ortaya çıkan bir tokattı. Hem yüzde yüz haksızlığa uğradım, hem üstüne tekrar bir haksızlığa uğradım, hem e, zorbalık oldu, hem e, benden büyük insanlar bana zorbalık yaptı, hem de arkadaşlarım gülerek, bazıları eliyle parmağıyla beni göstererek bana akran zorbalığı yaptılar.
Ve e, çok basit belki sayılabilecek bir olay, çok büyük bir travma oluşturmuş bende. Gururumu kırmış ve yeni ortaya çıktı çok şükür. Ben ne yaptım? E tabii ki o sekiz yaşındaki Ahmet'e dönüp kendimce üç dört meditasyonumda e, onun hiçbir suçu olmadığını ona hatırlattım, kendime hatırlattım. E, zaten bunlar çalıştığım konular, e, üstüne eğildiğim konular. Demek istediğim şu ki dostlar, birçoğunuzun çocuğu var, birçoğunuzun yeğeni var, arkadaşlarınızın çocukları var, okullar başlıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde ben yaşarken akran zorbalığı, bu bullying denen olay çok büyük bir konuydu. Bakın o kadar büyük bir konu ki birçok okul bölgesinde, birçok eyalette bunun için özel yasalar çıkartılıyor, kurallar konuyordu. Çünkü akran zorbalığı yüzünden çok ciddi intihar oranı var ergenler arasında bakın. Ergenler arasında çok ciddi intihar oranı var. sıfır altı yaş, sıfır on iki yaşa kadar gelene kadarki süreçte o çok küçük çocuklar içinse psikolojilerini ömür boyu bozacak şekilde travmalar oluşabiliyor. Sizden tek ricam var, tek ricam var. Her ne olursa olsun çocuklarınıza onların sizinle her şeyi konuşabileceği rahatlığı, güveni verin. Ve onların herhangi fiziki bir görünüşlerinden, herhangi bir tavırlarından, herhangi bir davranışlarından dolayı ufacık farklı bir şey olsa ya da çok farklı bir tarzları olsa da bunun çok normal ve doğal olduğunu, kimse için bunu değiştirmek zorunda olmadıklarını söyleyin. İlk başta arkadaşlarına, sınıf arkadaşlarına, kuzenlerine, yeğenlerine, yakın akranlarına kesinlikle zorbalık yapmamaları gerektiği üzerine ne olur konuşun. Ben bu konunun hiçbir şekilde uzmanı falan değilim. Eminim YouTube'da bir sürü uzmanın gerçekten çok güzel videoları vardır. Hatta bildiğiniz varsa yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Çünkü çocuğu olanlar ve çevresinde paylaşabilecek arkadaşları olanlar izlerler de diye düşünüyorum. Böyle de bir anım aklıma geldi. Şimdi travmalarımın üstüne gidiyorum. Travmaların eskiden yaşadığım konuların üstüne gidiyorum. Yaş kaç olursa olsun onların üzerine çalışıyorum, temizliyorum son yıllarda. Bunları anlatmak da bir şekilde ister istemez zor da olsa insanı rahatlatıyor. Şunu hiçbir zaman unutmayın. O çocukken yaşadığımız şeyler, o yoğun duygular hayat boyu, hayat boyu bizim yanımızda. Ve e, çocuklar çok masum. Çocukların ne psikolojik ne normal şiddete uğramaması gerekiyor. Bence bu insan haklarına aykırı olmalı, en ağır suç olmalı. Ee, ben elimden geldiğince bu anlamda hem ilkokul öğretmenimi de affetmeye çalışıyorum. Hem bu şekilde sıfır on iki yaşta beni üzen durumlardaki insanları da çalışıyorum, affetmeye çalışıyorum. Ee, bullying, akran zorbalığı ve zorbalık çok önemli bir konu. Bence ülkemizde daha çok konuşmamız gerekiyor, daha çok paylaşmamız gerekiyor.
Ee, böyle de bir anımı sizinle paylaştım. Çok şükür ki farkındayım ki üstüne çalışabiliyorum. Ee, en azından bunları bir tık böyle kendimce temizleyebiliyorum. Ee, dostlar, çok spontane evden çıkmadan arkadaşımın paylaşı üzerine, paylaşısı üzerine e, bu konuyu hemen anlatmak istedim. Bir tık da stresli oldum açıkçası ama şu anda daha rahat hissediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.